Bugün Çanakkale Deniz Zaferi'nin 101. yıl dönümü. 250 binden fazla aslanımız şehit oldu. Hepsini rahmet ve sevgiyle anıyoruz.
İnşallah.
Bak 250 bin şehidi önden bir gönderdik.
Evet. Maşallah.
Hazreti Hamza. Hepsi gittiler. Habire gidiyorlar. Sayıları çok kalabalık. Şehadet alemi çok kalabalık. Şehirleri, çarşıları. Habire de bekliyorlar gelen o sayı. Ta Hz. Musa devrinden kalma şehitler var. İbrahim devrinden kalma şehitler. Nuh devrinden kalma şehitler. Yani o ona muhabbet ediyor, o ona muhabbet ediyor. Hepsi aynı. Aynı yerde. Bak ta Hz. Musa devrinden ki binlerce şehit var. Hz. Musa zamanından kalma, Hz. Davud zamanından kalma binlerce şehit var. Terü taze, gencecik. Aynı şekilde bekliyorlar. Her geleni böyle sevinçle karşılıyor. Her geleni sevinçle karşılıyor. Ve gelenler de beklerler diyor Allah ayette. Bir oradan geliyor, bir oradan geliyor, bir oradan geliyor maşallah.